Gençler merhaba. Doğal sayılarda bölme e, ya da sayılar on dokuzuncu testiyle devam edelim. Ne yapacakmışız? iki yüz otuz sekizi on yediye bölecekmişim. Şimdi ikide on yedi yok. yirmi üçte on yedi bir kere var. Ne olacak? Buradan bu çıkarsa, on üçten yedi çıkarsa altı, altmış sekizde de kaç kere var? E, dört kere var. dört kere on yedi kaç yapar? altmış sekiz yapar. Bakın kalan kaç oldu? sıfır. Diyor ki x'ten y'yi çıkar. X'i kaç bulduk biz? on dört. on dörtten sıfırı çıkartırsam kaç yapar? on dört yapmalıymış. Gelelim bütün öğrencilerin hani yani YÖS'e değil de normalde bizim Türkiye'deki hazırlanan öğrencilerin de yapmaktan yani hep yanlış yaptıkları bir şey. Bakın tane tane hiçbir şey bilmiyormuşsunuz gibi anlatıyorum. üçte üç yüz yirmi bir olmaz. otuz ikide üç yüz yirmi bir olmaz. Bakın üç yüz yirmi birde üç yüz yirmi bir bir kere var. Bir kere üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi bir. Çıkarttım bunu sıfır, sıfır, sıfır. Bakın yukarıdan indirdiğim sayı burada yoksa sıfır atıyorum. Yukarıdan indirdiğim sayı burada yoksa sıfır atıyorum. Yukarıdan indirdiğim sayı bir kere var. Bakın yine sıfır kaldı, sıfır kaldı, sıfır kaldı. Bakın yukarıdan indirdim yok, sıfır. Yukarıdan indirdim yok, sıfır. Yani bakın x'i kaç buldum? yüz bin yüz otuz iki ile toplarsam yüz bin yüz otuz iki, yüz bin yüz otuz iki yapmalıymış diyorum. Bakın dediğim gibi çok basit. Yukarıdan indirdiğim sayı burada yoksa sıfır atıyorum. Devam edelim. Bu A sayısı neye eşittir? on iki çarpı üç artı beşe, yani otuz altı kırk bir. Çok zor bir şey değil. Geçelim artık bunları. Ee, A gördüğüm yere ne yazacakmışım? Bununla bunu çarpacağım. on B artı dokuz. Bakın A gördüğüm yere on B artı dokuz yazarsam, şimdi A artı B kaça eşitmiş? yüz otuza. Bakın A gördüğüm yere ben buraya kaç yazacakmışım? on B artı dokuz artı B yüz otuza eşitmiş. on bir B yüz yirmi bire eşit. B eşittir kaç yapacakmış? on bir yapmalıymış diyoruz. Devam edelim. Bakın A neye eşitmiş? beş B artı ikiye. B neye eşitmiş? on sekiz yirmiye. Direkt on sekiz. Bununla bunu çarpıp bunu topladım. Bakın B gördüğüm yere yirmi yazarsam A sayısı kaç yapar? yirmi ile beş çarparsam yüz iki. yüz ikiyi kaça bölecekmişiz? otuza.
yüzde otuz kaç kere var? üç kere var. doksan çıkartırsam iki, on iki. Kalan kaçmış? on ikiymiş. Peki A sayısı yine neye eşit? altı B artı dörde. Peki A artı iki sayısı neye eşit? Bununla bunu çarpıyorum. sekiz B eksi sekiz artı iki. Yani bunu da karşıya atarsam A eşittir sekiz B eksi altı eksi sekiz yapacakmış. Peki A gördüğüm yere sekiz B eksi sekiz yazalım. sekiz B eksi sekiz altı B artı dört. Bunu bu tarafa atarsam iki B eşittir on iki. B eşittir altı. Peki B altı eşitse ben buraya altı yazabilirim. otuz altı ne yapar? kırk yapar. kırk yapar, evet. A sayısı neye eşitmiş? altı B'ye eşitmiş. B sayısı neye eşitmiş? Bunda bunu çarparsam otuz altı. Bakın B gördüğüm yere otuz altı yazarsam çarptığım zaman ne yapar? iki yüz on altı yapar. Artık çok zor bir şey değil. A'nın en büyük olabilmesi için bakın A sayısı neye eşit? on bir ile yediyi çarparsam yetmiş yedi artı C'ye eşit. C'nin alabileceği en büyük değer C kesinlikle neyden küçüktü? on birde küçüktü. Tam sayı olarak alabileceği en büyük değer ondur. on yazarsam topladığım vakit seksen yedi yapar. Devam edelim. Peki A yine maksimum A'yı sormuş. Minimum A'yı sormuş pardon. A dediğim şey on dört B artı beş. Bakın beş kesinlikle B'den küçük olacak. B'ye verebileceğim en küçük tam sayı altı. Ne yapar? altmış, seksen dört, seksen dokuz yapacakmış diyorum. Peki A dediğim sayı neye eşit? on bir B artı dokuz. C dediğim sayı kırk dört artı B. Peki A gördüğüm yere ne yazabilirim? Bu arada tabii şurada bir, şöyle bir şey de var. dokuz kesinlikle B'den küçük. B de kimden küçük olacakmış? on birden küçük olacakmış. Yani B yerine yazabileceğim sayı aslında bir tane. O da ondur. Tekrar ediyorum. Bir sayıyı böldüğümde dokuz kalanını veriyorsa B sayısı kesinlikle dokuzdan daha büyüktür. on bire böldüysem dokuzdan küçüktür. Şey, on bire bölüyorsam B sayısı on birden küçük olmak zorunda. Yani dokuzdan büyük on birden küçük bir tane tam sayı var, o da on. Peki A gördüğüm yere, pardon B gördüğüm yere on yazarsam yüz on, yüz on dokuz. on yazarsam elli dört. yüz on dokuzdan elli dördü çıkartırsam kaç kalır? dokuzdan dört çıktı beş. on birden beş çıktı altı, yani altmış beş yapmalıymış diyoruz. Peki şimdi K bir doğal sayıysa K kare küçüktür otuz dokuz. Peki ben buraya öyle bir tam sayı, doğal sayı yazayım ki karesi otuz dokuzdan küçük olsun ve en büyük olsun. Ne yazacağım? altı yazacağım. yedi yazarsam kırk dokuz olur. En büyük altı yazabilirim. A sayısı neye eşit? iki çarpı otuz dokuz, yetmiş sekiz artı K kare. K'ya altı verirsem yetmiş sekiz artı otuz altıdan ne yapar? yüz sekiz, yüz on dört yapmalıymış diyoruz.
Peki bir sayıyı otuz ile bölmek ne demek? Şimdi otuz ile böle, bölmeden kalanı istiyorum. otuzun çarpanları nedir? üç ve on. Şimdi bu sayı ona tam bölünüyor. Çünkü sonu, son basamağına dikkat edin, birler basamağı sıfır olacak. Hem de dört tane sıfır olacak. Bunlardan bir tanesini, bunların üçe, üç ile bölümünden kalan kaç? Ee, sekiz, yedi daha on beş, yirmi bir, yirmi dört. Bakın yirmi dört üçün katı olduğu için hem üç çarpanı var hem de on çarpanı var. O zaman bu otuza tam bölünüyor diyeceğim. Bakın otuzun çarpanları üç ve on. üç ile bölümünden kalan sıfır, ona da tam bölünüyor. Ne diyoruz o zaman? otuzun bir katı oluyor. Yani burada aslında şöyle bir şey var. otuz çarpı bir sayı haline getirilebiliyor bu. E bir sayı otuzun katıysa ve otuza bölünüyorsa kalan ne olur? sıfır olur. Peki maksimum şeyi sormuş. A sayısı kaça eşit? dört kere üç on iki, dört kere üç on iki, yüz otuz iki artı x kareye. X kare kesinlikle neyden küçük? otuz üçten küçük. Peki bize x bir tam sayı olacak demiş mi? Mesela şuradaki soru gibi demiş mi? Bakın burada bir doğal sayıydı. altı vermek zorundaydık. Yoksa otuz sekiz yazacaktık. Ha işte tam da onu yazacağız şimdi. X kare gördüğüm yere ne yazabilirim? otuz iki yazabilirim. Bize x bir ne demiyor? Tam doğal sayı demiyor. Yani kök otuz iki diye bir şey olabilir x. Niye olmasın ki? Peki ben buraya otuz iki yazarsam gördüğünüz gibi kaçmış? yüz altmış dört yapmalıymış. Peki A sayısı neye eşit? otuz x artı x kareye. Bakın bu sefer x kareye vermeniz gereken sayı, yani az önce yaptığım gibi x kare küçüktür otuz, x kök yirmi dokuz olamaz değil mi yani? yirmi, kök yirmi dokuz olsa bu sayı maksimum A değil, A'yı sormuş. Şıklara bakın, köklü bir ifade yok. O yüzden ben x'e verebilecek olduğum doğal sayı beştir. Çünkü beşin karesi yirmi beş, altı veremem otuz altı olur. X'e beş verirsem bakın ne olacak? yüz elli artı yirmi beş ne yapar? yüz yetmiş beş imiş. A sayısı neye eşit? yedi x artı üçe. X sayısı neye eşit? beş y artı ikiye. Peki ben x gördüğüm yere ne yazabilirim bakın? beş y artı iki yazacağım. yedi çarpı beş y artı iki çarparsam otuz beş y artı e, bir de artı üçümüz var. Onu da unutmayalım. Yani şu artı üçü unutmadık. on dört, on yedi yapacakmış. Bakın A sayısı otuz beş y artı on yedi. Yani otuz beşe bölersem bu otuz beşin katı olduğu için buradan kalan sıfır olur. Ne kalmış olur geriye? on yedi kalmış olur. Peki bir kez daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. altı x artı iki, x eşittir dört y artı bir. X'i getirip burada yerine yazacağım. A altı çarpı dört y artı bir artı iki. Çarparsam yirmi dört y artı altı, iki de buradan gelecek sekiz. Bakın bu on ikinin katı olduğu için buradan kalan olmaz ama buradan kaç kalır? sekiz kalacakmış. Devam edeceğiz. Evet, test yirmiden devam edelim. Bir sayı iki ile böldüğünde bir kalanı geliyorsa bakın o zaman bu sayı bakın beş, üç, dört A sayısı ikiye tam bölünmüyorsa buradaki sayı tek olmak zorunda. Tek. Peki hangi tekler var? bir, üç, beş ve yedi sayılarını verebilirsiniz. Bir dokuz da var tabii ki. Bakın rakam olduğu için daha fazla on bir, on üç veremiyorum. Rakam olarak verebileceğim tek sayılar bunlar. on altı, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş olacakmış A'nın değerleri toplamı. üçe tam bölünüyorsa dört, altı, iki, x üçün katıymış. üç ile bölünebilme kuralım neydi? Rakamları toplamı üçün katı olacaktı. Bakın altı, on, on iki. on iki artı x üçün bir katı olacakmış. E ben zaten on iki üçün katı olduğuna göre demek ki ben buraya sıfır, üç, altı, dokuz sayılarını verebilirim. Maksimum olanı sormuş. En büyük dokuz sayıyı verebilirim. üç ile bölündüğünde kalan bir. Hemen toplayalım. sekiz, dokuz, on dört artı e, x üç k artı iki. Bakın üçün katı fakat iki artanını verecek. İsterseniz burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu karşıya attığınız zaman x sayısı ne olacakmış? üç k eksi on iki. Zaten bakın burası nedir? Ee, üçün bir katı olduğu için demek ki ben bakın bu da üçün bir katı, bu da üçün bir katı. Demek ki ben buraya ne verebilirim? sıfır, üç, altı ve dokuz sayılarını verebilirim. Ee, yanlış toplamadıysam altı, sekiz, dokuz, on dört tamam. on dört eşittir üç x artı iki tamam. Burada bakın toplarsam ben bunu e, ama bir yerde hata yaptım galiba. altı, on iki, on dört. üç ile bölündüğünde iki kalanını veriyor. Tamam. Eksi on iki, üç k artı dört. Yani burası üçün katı olması için on beş, on sekiz olması lazım rakamlar toplamı. Rakamları farklı demediği için. altı, sekiz, dokuz, on dört. Evet, ilginç. Ee, ben tekrar baktım arkadaşlar bu soruda. Bu soruda bir sıkıntı yok. Yani daha doğrusu sıkıntı yok derken yani çözümde bir sıkıntı yok. X'in alabileceği değerlerin toplamı dokuz, on beş, on sekiz yapmalı. Ha, rakamları farklı deseydi, şimdi cevaba da bu arada Denizli demiş. Yani rakamları farklı deseydi evet bunu almayabilirdim ama öyle bir koşul sunmadığı için cevap on iki gelme ihtimali yok. Şu anda cevabımız bu soruya göre on sekiz olmalı. Tabii yine ben bir şey göremediğim bir şey varsa lütfen söyleyin. Peki iki, altı, A iki. Belki basımda bir sıkıntı vardır. Bugün bir arkadaşımız öyle söyledi. Peki dörde tam bölünüyorsa bir sayı son iki basamağına bakmam gerekiyordu. Bakın A iki sayısı dört ile tam bölünmesi lazım. Ben buraya ne verebilirim? on iki olabilir. Çünkü on iki dördün bir katıdır. E sıfır iki olmaz. yirmi iki olmaz. otuz iki olur. Mesela iki fazlası geldi ya, sonra elli ikiye bakacaksın. Zaten kırk iki olmaz. yetmiş ikiye sonra seksen, seksen ikiye bölünmesi gerekiyormuş. A'nın alabileceği değerler sekiz, on beş, yirmi, yirmi, yirmi dört yapacakmış. yirmi beş mi? on beş, yirmi, yirmi dört. Ee, yanlış mı yaptım? O bir, üç, beş, yedi, dokuz burası pardon. bir, üç, beş, yedi ve dokuzu toplarsam on altı, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş. Evet. yirmi beşmiş. Devam. Zaman kaybetmeyelim. beş ile bölündüğünde iki kalanını veriyorsa bir sayı arkadaşlar beş ile bölündüğünde, yani beşe tam bölünmesi için ya sıfır olacak ya beş. beş ile bölününce iki kalanını veriyorsa o zaman ya ikidir son basamağı ya yedidir. Bize maksimum x'i sormuş. üçe de tam bölünmesi gerekiyor. O yüzden şöyle yapacağım. üç, yedi, x, beş, iki. üç, yedi, x, beş, yedi. Yani bir burada x'leri bulacağım, bir burada x'leri bulacağım. Hangisinden daha büyük olur? üçe tam bölünüyormuş. Yani bu sayıları toplarsam üçün katı yapacakmış bakın. yedi, on, on, on iki, on yedi. Yani on yediye kaç eklersem üçün katı olur? bir. Bir tanesini bulduktan sonra üç fazlası dört, üç fazlası yedi. Şu an en büyük yedi olabiliyor. yedi, on iki, yirmi iki. yirmi ikiye kaç eklersem üçün katı olur? Bakın yirmi ikiye kaç eklersem üçün katı olur? iki. yirmi dört yaptı bakın. iki. üç fazlası beş, üç fazlası sekiz. En büyük hangi değer alırmış? sekiz. Buraya kadar ki en zor soruydu. altıya bölünmesi lazım. dört yüz elli altı x. altı hangi sayılardan oluşuyor? iki ve e, iki ve üçten. Yani hem ikiye bölünmesi lazım hem üçe bölünmesi lazım. Önce şöyle yapacağız. dört, beş, altı, sıfır. Çünkü iki ile bölünmesi için dört, beş, altı, iki, dört, beş, altı, dört, dört, beş, altı, altı, dört, beş, altı. Bir de ne olacakmış? sekiz. Şimdi bunlardan hangisi üçün katı ona bakalım. altı, on, on beş. X sıfır olabilir ama şıklarda yok. Tamam. altı, on, on beş. altı, on beş, on yedi. Bakın rakamları toplamı on beş, on yedi. Rakamları toplamı on dokuz. Hala üçün katı yok. on iki, on yedi, yirmi bir. Bakın buradan yirmi bir geldi. Buradan da altı, on, on sekiz. Buradan da yirmi üç geldi. Gördüğünüz gibi bir tek burada var. Yani şıklarda sağlayan ya sıfır olacak ya altı olacak. sıfır şıklarda olmadığı için altı diyorum. dokuz ile bölümünden kalan iki ise rakamları toplamı dokuz, dokuz, on iki, on yedi artı x, dokuz k artı iki şeklinde düşünüyoruz. Bakın dokuzun katı artı iki. Karşıya atarsam dokuz k eksi on beş. Şimdi buraya bir verirsen negatif olamayacağına göre x bir rakam olmalı. En az kaç verebilirsin? iki verirsin on sekiz, x ne olur? üç. Peki e, yanlış toplamadım değil mi? yedi, on, yedi, on, on altı, çok pardon, on altı karşıya atarsam on dört, iki verdim on sekiz. Burası kaç çıkar? dört çıkar. Bakın üç vereyim. Şimdi yirmi yediden on dört çıkarsa on üç kalır. on üç bir rakam olmadığı için mecburen x hangi değer almış oluyor? dört alıyor. dokuz ile bölümünden kalan. Şimdi bunu dokuza bölelim. dört, yedi, dokuz kaç kaldı? bir üzeri dokuzmuş gibi düşünüyorum. Bunu da ikinin kübüymüş gibi düşünüyorum. Çünkü dokuzları atıyorum arkadaşlar. İsterseniz bir daha anlatayım. dört, yedi, dokuz, on.
on üzeri dokuz. Burası da on bir üzeri üç. dokuza böldüm bir kaldı. dokuza böldüm iki kaldı. sekiz. Yani sekiz çarpı birden ne gelmeliymiş? sekiz gelmeliymiş diyoruz. Peki devam edelim. Bu sayının nasıl yazarım ben? Ee, dokuz ile bölümünden kalan kaçmış? beş. Yani e, bu sayının dokuz ile bölümünden kalan nedir diyor. Şimdi bunu şöyle düşünelim. A artı B artı dört eşittir dokuz çarpı iki x artı beş. Bizi şurası ilgileniyor, indiriyor. Yani şurası dokuz k artı beş. Bunu karşıya atarsam A artı B ne olur? dokuz k artı bir olur. Şu A artı B dokuz K artı bir. Şimdi burayı toplayalım. on üç, on üç, sekiz daha yirmi bir artı A artı B. Bakın A artı B gördüğüm yere ne yazacağım? dokuz K artı bir. Ne oldu? yirmi iki artı dokuz K. Zaten bu dokuz K dokuza tam bölünecek. Bunu yirmi ikiyi dokuza bölersem on sekizden kaç kalır? dört kalır. Yani şu x'in hiçbir önemi yok. on beş ile bölümünden kalan dört x beş yedi y. on beş demek hem üç olacak hem beş olacak demektir. beş ile bölünebilme kuralı nedir? Birler basamağı sıfır ya da beş olacak. Şimdi üçün katı olsun istiyorum. yedi, on iki, on altı. Ben buraya kaç verirsem üçün katı olur? Rakamları toplam bakın on altı artı x. iki veririm. üç fazlası beş veririm. üç fazlası sekiz verebilirim. üç fazlası on bir olmaz. Toplayalım. on iki, yirmi bir. Bakın şu an yirmi bir artı x. Zaten sıfır versem sağlıyor. üç versem, altı versem, dokuz versem de sağlar. En büyük olanı sorduğu için dokuz diyoruz. Peki kırk beş ile bölünebilme diye bir kural yok. dokuz A, B, B. kırk beş ile bir sayının bölünmesi için ya dokuz ya beş olmalı. beş ile bölünebilmesi için dokuz A, sıfır, sıfır. Çünkü B'ye sıfır vereceğim. dokuz A, beş, beş. Bakın bunların toplamanın dokuzun katı olması için A'nın ya sıfır olması lazım ya dokuz olması lazım. Burası kaç yaptı bakın? on dokuz. Yani on dokuz artı A'nın dokuzun katı olması için, yani yirmi yedi olması için buranın bir de sekiz olması lazım. Bakın bunu, bunu ve bunu toplarsam kaç yapar? on yedi yapacak. Peki x tam sayı dediği için bakın x kareye yirmi altı diyemezsiniz. Az önce söylemiştik. İlk önce şunu çarpalım. elli dört artı x kare. Normalde x kare neyden küçük? yirmi yediden küçük. Buraya yirmi altı yazamazsınız çünkü tam sayı ne yazmak zorundasınız? beş. Yani burası da yirmi beşmiş. Toplarsam yetmiş dokuz yapar. Peki maksimum A artı B'yi sormuş. otuz ile bölümünden kalan kaçmış? üç. Şimdi beş A dört B sayıyı otuz ile böldüğümde yani hem üçü hem ona böleceğim. Şimdi üç kalanını vermesi için o zaman on ile bölünce üç, üç ile de ne olması lazım? Tam bölünmesi lazım. Peki bir sayının on ile bölümünden üç kalması için buraya kesinlikle ne yazmam lazım? üç. beş, A, dört, üç. Şimdi de üçe tam bölünmesi gerekiyor. Niye üçe tam bölünmesi gerekiyor? Çünkü üç kalanını verdiyse üçe tam bölünür bu sayı. beş, dokuz, on iki. Bakın o zaman ben, ben rakamları toplam bakın on iki artı A. Ben buraya sıfır verebilirim, üç verebilirim, altı verebilirim, dokuz verebilirim. A'nın maksimum A artı B'yi sormuş. Peki A'yı dokuz bulduğumda B kaç çıkıyor? üç. O da toplarsam kaç yapıyor? on iki yapıyormuş. Güzel soruydu. on bir ile bölünebilme kuralı dokuz, sekiz, beş, iki, yedi, bir, üç, dört. on bir ile bölünebilme kuralı neydi? Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Artıları toplayalım ilk önce. dört, beş, yedi, on beş. Ee, eksi, burası kaç yapıyor? on, on beş, on dokuz. Çıkarttık, eksi dört. Ee, şimdi eksi dört diye bir kalan olmaz on bire bölününce. Üzerine bir daha yedi, on bir ekliyorum. Yani ne oluyor geriye? yedi kalıyormuş. Peki yani eksi dört diye bir kalan olmaz on bire bölününce. O yüzden istediğim gibi hani mod, mod gibi düşünün. Üstüne on bir ekleyebilirim. beş ile bölümünden kalan üç ise B ne olacak? A, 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 dört, altı, yedi, beş. beş ile bölümünden kalan üç ise, üç ise ben buraya ne yazabilirim? Ya üç yazacağım ya da A, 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 dört, altı, yedi, beş ya da sekiz yazacağım. altı ile tam bölünebilmesi için bir sayının altı ile bölünebilmesi için hem ikiye hem üçe tam bölünmesi lazım. Şimdi bu sayı tek sayı olduğu için bu asla ikiye tam bölünmez. Demek ki o zaman ben bununla ilgileneceğim. Peki bize A kaç farklı değer alabilir? Şimdi şöyle yapalım. üç ile bölünebilme kuralında bunları toplamak zor olduğu için üçün katı olanları atıyorum bakın. Bunları da attım. Şu an zaten burası üçün katı. Yani dört A'nın üçün katı olması lazım. O zaman ben A yerine ne yazabilirim? sıfır yazabilirim. Ama sıfır yazarsam da ne olmaz? Ee, yani dokuz basamaklı bir sayı olmaz. üç yazabilirim, altı yazabilirim, dokuz yazabilirim. Bakın sıfır yazamayacağım için üç farklı değer yazabiliyormuşum A yerine. Umarım anlaşılmıştır. sekiz ile bölünebilme kuralı ne, yap- ne yapacaktım? Son üç basamağa bakacaktım. yedi yüz altmış dördü sekize böleceğim. dokuz kere var yetmiş iki, kırk dörtte de beş kere var kırk. Bakın kalan kaçmış? dörtmüş diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Devam edeceğim.